Keyboard'u taktım, mouse'u taktım, ayarı yaptım, ben hazırım. Kulaklıkta sorun çıktı, uğraştırdı ama yaptım. Keyboard'u taktım, mouse'u taktım, ayarı yaptım, ben hazırım. Kulaklıkta sorun çıktı, uğraştırdı ama yaptım. Baktım olmaz, nickname aldım, hydra'lardan bir tomardım, işçi bastım, XP aldım, oyun var ya kesin benim. Kalabalık bir ordu yaptım, Lost Temple'ı gezdim dolaştım. Hydra'sından, Lurker'ından exp'lerini bir bir aldım. Kalabalık bir ordu yaptım, Lost Temple'ı gezdim dolaştım. Hydra'sından, Lurker'ından exp'lerini bir bir aldım. Baktım olmaz, base'e daldım, Overlord'la drop yaptım. Lan bir baktım, Templar hem Overlord'la kaçır beni vay. Baktım olmaz, Terran'a daldım, Queen'inden infested ettim. Dark Swarm'u base'e attım, gidene kadar vura vura biçti beni tank. Micro'sundan, kombat'ından APM'si 300 olmuş. Klanlardan birine sordum, lan meğer herif gosuymuş. Ogogo'yla oyun attım, baktım olmaz, diski attım. Slayer'dan, Yellow'undan, Gosulardan al örneği. Çaydanlık kulpsuz olur mu? Marin medic'siz olur mu? Arbiter'le dondursan da firebat'ler yakar beni.
Anladım ki zamanında babam doğruyu söylemiş. Sigortalı iş dururken atariler çok boş işmiş. Düşündüm de ben ne yaptım, hayatımı zehir ettim. Vay hidra yap, upgrade bas, ulan bunlar ne biçim iş.
Nuclear launch detected.